Türk biri bana yaklaştığı zaman nasıl bir soru soracağını, nasıl bir şey diyeceğini ben bilirdim. Türkiye'de biliyorum yani herkes aynı göz gibi bakıyor. Yani aynı düşünce gibi var da tabii ki herkesin farklı ama ilk karşılaştığım zaman biliyorum yani herkes aynı şey taraf bakıyor.
Mesela?
Mesela memleket sorusuna her zaman gidiyor. <laughs> Ve herkes soruyor bu soruyu. Bazı arkadaşlar Afrika. Afrika dediği zaman böyle deyip geçiyorlar. Afrika dediklerinin zaman yani yetmiyor bence. Ben Kamerunluyum mesela. Genelleme bir şey var Türklerde aslında.
Kadar.
Afrika'da 54-55 diye ülke var.
Evet.
Oradan sonra bana Afrika diyorlar. Ben Afrika'yı bilmiyorum mesela. Ben Kamerunluyum. Kamerun'u biliyorum. Afrika'daki geçen her şeyi biliyorum. Yani Afrika'da farklı farklı kültürler var. Farklı farklı şeyler var.
Türkiye'de farklı bulduğun bir şey var mı?
Evet. Vatan sevgisi var Türklerde. Mesela bizde bu kadar bir şey bence olmuyor ama Türklerde ben bunu fark ettim. Herkes vatanı seviyor. Türkiye'yi seviyor. Herkese bayrağı taşımaya seviyor. Mesela bugün bana söylüyor ki Türkiye seviyor musun? Seviyorum. Ne kadar diyeyim? Çok seviyorum. Türkiye bana her türlü fırsat verdi. Her şey verdi. Mesela Türkiye için savaşır mısın? Dedim. Aslında Türkiye için savaşır mıyım dediğim zaman böyle ben bir şeyler düşünmeye bir cevap vermeyi dedi. Tamam söyleme. Sen söyleme, sen savaşamazsın Türkiye. <laughs> Biz savaşırız Türkiye için. Yani bu tarz şeylerde herkese var Türkiye'de. Herkes Türkiye için her şey yapar. Ben böyle bir şey fark ettim. Yani tanımadım böyle bir şey daha önce ben.